İnternetin yayılması ile birçok yeni meslek ortaya çıktı. Fenomen, YouTuber, yayıncı ve bunun gibi daha bir sürü şey. İnternet sayesinde pek çok insan televizyondan bile daha etkili olmayı başardı. Sosyal medyanın en ünlü isimleri sahip olduğu takipçi sayesinde zengin olabiliyor. Bunun şüphesiz en iyi örneklerinden biri Dan Bilzerian. Kendisi başarılı bir aktör veya futbolcu değil. Sadece sahip olduğu gösteriş sayesinde pek çok erkeğin hayalini kurduğu bir erkek haline aldı. Onlarca kadın, pahalı eşyalar, lüks mekanlar veya sınırsız para. Dan Bilzerian ünlü olmasını sağlayan sebeplerden sadece birkaçı. Şimdilerde ise kendini bir playboy olarak tanıtıyor. Gelin dünyanın en zengin playboylarının nasıl bir hayat yaşadıklarına hep birlikte bakalım. Dan Bilzerian. Dan Bilzerian aşırı kas yapıcı sporların yanı sıra tüplü dalış, dağ bisikleti, kar motosikleti ve yarış araba sporlarıyla da ilgilenmektedir. 2009 yılında Dünya Poker Serisi poker şampiyonu olan Dan Bilzerian, lüks hayatının birçok detayını fotoğraflarla Instagram'da hayranlarıyla paylaşıyor. Dan Bilzerian, aktörlük ve poker oyunculuğu yapmadan önceki işi fok eğitmenliğiydi. Dan Bilzerian'ın özel jeti, spor arabaları ve marka kıyafetleriyle çektiği fotoğraflar görenlere parmak ısırtacak cinsten. Mal varlığının 100 milyon doları geçtiği tahmin edilmektedir. Yaptığı Instagram paylaşımları onu daha da çok zengin yaptı. Instagram hesabında onunla birlikte onlarca güzel kadın var. Hepsinin de hizmet ettiği görülüyor. O yüzden pek çok feministin hedefi olan biri. Onlara göre kadınlar para için onun yanında. Bu doğru olabilir. Fakat hiç kimse umursamıyor. Kadınların da şikayetçi oldukları söylenemez. Sayısız arabaları çok seven Dan bunu sürekli paylaşıyor. En sevdiği aktivitelerden biri ise yatlarından biriyle tatil yapmak. Bunun yanı sıra kocaman bir jeti bile var. Hatta trafiğe takılmamak için helikopteri bile var. Silahları seviyor. İstediği zaman her silahı kullanıp test ediyor. Takıldığı isimler ise genellikle ünlüler oluyor. Çok büyük bir eve sahip olan Dan Bilzerian evinin içinde şirket kurmuş diyebiliriz. Kanalının da daha ağırlıklı olduğu evde onlarca insan yaşıyor. Bilzerian ilginç yaşam şekliyle 2013 yılından beri medyanın ilgisini çekmeyi başardı. Hatta yaşadığı bu lüks yaşam tarzı nedeniyle 32 yaşından önce 3 kez kalp krizi geçirdiği de söyleniyor.
Floyd Mayweather. Floyd Mayweather Jr. tüm zamanların en iyi boksörlerinden biri olarak görülüyor. Boksu bıraktıktan sonra gece kulüplerini işletmeye başlamış. Parayı çok sevdiği için lakabı Money olmuş. O da sahip olduğu zenginlik ve ün sayesinde hem para kazanırken hem de kadınlar ile birlikte geçirmeyi çok seviyor. Normal bir ilişkisi olmayan başarılı boksör bir itirafında evinde 8 kadınla birlikte olduğunu itiraf etmişti. The Money Team isimli marka yaratıp adeta para saçan ünlü boksörün en büyük tutkusu ise lüks. Floyd Mayweather en çok parayı lüks otomobillere harcıyor. Şu anda garajında toplam değeri 50 milyon doları aşan 88 adet lüks otomobil bulunuyor. Garajındaki sadece 3 Bugatti ve bir Ferrari Enzo'nun değeri 10 milyon doları aşıyor. Mayweather canı sıkıldıkça otomobil almasıyla ünlü. Şu anda piyasada olan tüm lüks araçlardan ikişer üçer adet satın alan ünlü boksörün klasik sayılabilecek tek otomobili 1996 yılında ilk sahip olduğu Mercedes S600. Floyd Mayweather aldığı ayakkabıları yalnızca bir kez giyiyor. Sadece iç çamaşırlarına ayda 6500 dolar harcıyor. Floyd Mayweather eğlenmek için dışarı çıkarken yanına çanta dolusu para alıyor. Sosyal medya fenomeni Dan Bilzerian, Floyd Mayweather'ın en yakın arkadaşlarından biri. Travers Beynon. Candyman yani Şekerci Adam karakteriyle karşımıza çıkan Travers Beynon Avustralyalı bir tütün zengini. Şirketinin toplam değeri 250 milyon dolardan fazla ve bu yüzden de yaptığı her partiye yarım milyon dolardan daha fazla harcayabiliyor. Gecede 4 kadınla birlikte olduğunu söyleyen 4 çocuk babası Travers, Dan Bilzerian'ı da çoktan sollamışa benziyor. Travers, Candyman Beynon verdiği birçok röportajda bu kadar çok kadınla birlikte olmak için ilaç aldığını dile getirdi. Travers bu kadar çok playboyluk yapmanın yanı sıra işlerine çok önem verdiğini, para kazanmayı ciddiye aldığını dile getiriyor. Travers gençlik yıllarında Amerika'da modellik yapmış. Solaryum yaptığı teninden de anlaşılacağı üzere her zaman biraz metroseksüel bir erkek olmuş. Travers'ın eşi Tesha bu durumdan kimsenin rahatsız olmadığını dile getiriyor.
Turki bin Abdullah. Dünyanın en zengin aileleri arasında yer alan Abdullah ailesinin varislerinden Suudi milyarder Turki bin Abdullah, diğer playboylardan farklı olarak altın tutkusu ile dikkat çekiyor. 2017 yılında İngiltere'nin başkenti Londra'ya taşınan Suudi milyarder Turki bin Abdullah, lüks hayatı ile Londra'ya hızlı ayak uydurdu. Altın kaplı arabalardan oluşan filosu ile şehirde gezen Bin Abdullah bir röportajında "Babam ne istersem alır" dedi. Suudi milyarder lüks otomobil satın almanın kendisi için bir tutku olduğunu söylüyor. Satın aldığı arabaları ise genellikle altın ile kaplamayı tercih ediyor. Tony Tutoni. İşlettiği gece kulüpleriyle servetine servet katan 43 yaşındaki İranlı multimilyoner Tony Tutoni en çok konuşulan isimlerin başında yer alıyor. Tony Tutoni sahip olduğu her şeyi gözler önüne sererken içinde mutlaka kadınların yer aldığı tuhaf zevklerini sergilemekten de çekinmiyordu. Hatta onun bu tuhaf zevkleri özellikle feministleri ona düşman etmişti. Paraya para demeyen Tony lüks arabalara ve kendine özel bir malikaneye sahip. Bekarlığa veda partisine milyonlarca dolar harcayacak kadar çılgın biri. Gianluca Vacchi. Gianluca Vacchi İtalyan bir iş adamı. Gianluca Vacchi 48 yaşında ve milyoner olmayı başarmıştır. Türkiye'de yakın zamanda tanınmaya başlamış olsa da 12 milyondan fazla takipçisi var ve ciddi anlamda ilgi odağı haline gelmiş durumda. Ancak aklınıza gelecek birçok iş adamından biraz farklı. Tüm gün çalışan ve akşam evine gelip dinlenen tarzda birisi değil. Çok ama çok renkli bir hayatı var. Giyinmeyi ve özellikle de farklı, cesur giyinmeyi seviyor. Öyle ki çiçekli pantolonlar, pembe takım elbiseler, slip mayolar ve çok daha fazlasıyla çekilmiş fotoğrafları Instagram profilinde mevcut. Vücudunda onlarca dövmesi var ve bu dövmeleri de Instagram'a yüklediği birçok fotoğrafta özgürce sergiliyor. Birçok kişinin hayali olan hayatı yaşayan Gianluca, Harley Davidson'a biniyor, özel jetle seyahat ediyor ve seyahati sırasında yanında Hermes bavulu bulunuyor. Ricky Martin şarkısı eşliğinde dans ediyor, bol bol teknede takılıyor, at biniyor. Bunlar ilk aklımıza gelenler. Ancak internette biraz araştıracak ve Instagram profiline detaylı bir şekilde inceleyecek olursanız, keyifli vakit geçirmek ve lüks bir yaşam sürmek adına çok daha fazlasını yaptığını göreceksiniz.
Muhammed El Mektum. Dubai Prensi Hamdan bin Muhammed El Mektum ya da bilinen adıyla Fazla, 1982 doğumlu prens şair olarak kullandığı adıyla tanınıyor. London School of Economics mezunu olan prens yönetimde yer alıyor. Sporla da arası çok iyi olan prensin sosyal medyadaki aktifliği biliniyor. Küçüklüğünden beri babasının gözdesiymiş. Londra Ekonomi Okulu'ndan mezun olduğundan beri de babasının yanında ve yönetimde yer alıyor. Tıpkı babası gibi. O da Dubai'nin özellikle turizm açısından ilerlemesi için çalışmalar yapıyor. Spor yapmayı seviyor. Bu sebepten de düzgün bir fiziğe sahip. Zenginliği iyice abartan prens kendine özel bir hayvanat bahçesi bile yaptırmış. Atından aslana dair her şey var. Kendisini devlet adamı ve prens gibi sıfatlardan önce şair olarak tanımlamayı tercih ediyor.